Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abi sizi üç adet ürünle tanıştırmak istiyorum. Birinci ürünümüz Katalin'dir, Necef'tir dostlar. Şöyle bizim klasik Necef'lerden şöyle tıraşladığımız ürün. Günlük kullanım için ideal. Dilerseniz de koleksiyona koyabilirsiniz. Abiler şöyle kendi objesinden bir tane. Şurada kazaz ucuna obje yapılmıştır. Kazaz işçilikli hale getirilmiştir. Tamamen eski usul dizayna geldi. Komple böyle zımparayla beraber tıraşladık tespihi abiler. Koleksiyonluk hale getirdik. Muazzam bir çekimi var. Ciddi bir ürün. Dostlar koleksiyonluktur. Şöyle on milime on iki milim birinci ürünümüz dostlar. Şöyle şu birinci ürünümüz abiler. Koleksiyonluk muazzam bir Necef. Abiler ikinci ürünümüz yine aynı şekilde Katalin Necef'tir. Şöyle kırmızı komple tıraşlanmış. Yine kendi objesinden şöyle, e, püsküle yapmış olduğumuz bir işlemle şöyle objesiyle gene ağır bir dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskül. Tespihimizi yine koleksiyonluk hale getirdik. Tıraşladık dostlar. Çok güzel bir çekimi var. Malzeme de çok hoş ve zarif bir hale geldi. Tamamen eski usul dizayndır bu da. Şöyle bakın abiler o tespihimize. Her yerde denk gelmeyen koleksiyonluk muazzam tesbihler abiler bunlar. on iki milime on üç milim bu ürünümüzün ölçüsü de koleksiyon boydur. Dilerseniz günlük kullanın, dilerseniz de koleksiyonunuzda yer edinebilirsiniz. Muazzam bir tespihtir abiler. Çekimi de oldukça hoştur. Bu da ikinci ürünümüz abiler. Dostlar yine şöyle üçüncü ürünümüz. Şöyle bu da e, küre kesim. Basık küre dediklerimizden. Yine bunu da tıraşladık. Muazzam bir dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskülü var bu ürünün de. Şöyle imamesi yine eski usul dizayn. Şurada ufak bir e, çizgisi var. O da kalıptan ötürü. Muhtemelen eski tespih olduğu içindir o. Bilginiz olsun. O kadar derine giremeyiz çünkü. Komple tıraşladık. Eski usul haline getirdik yine bunu da. Koleksiyonluk muazzam bir tespih haline geldi. Abiler bu da üçüncü ürünümüz. Şeffaf kırmızı ve sarı bir ve iki ve üç olarak numaralandırdık bunları da. Şöyle bu ürün de bu şekildedir. Dostlar bunlar keyifli malzemeler, koleksiyonluk ürünlerdir. Bilginiz olsun. Eski malzemelerden tıraşladık. Tespih olarak e, tıraşladık biz bunları. Malzeme olarak yapmadık. Bilginiz olsun. Şöyle ağır bir püskülü var bunun da. Muazzam bir tespih bu da. Bunun da ölçüsünü ben vereyim size. Ortalama ölçüsü şöyle on bir buçuk milime on iki buçuk milim dostlar. Bu da üçüncü ürünümüz. Üçü de koleksiyonluk ve üçü de özel bir parça. İyi seyirler dostlar. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm.